Selamlar arkadaşlar. Fuat Medya'ya tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere data birleştirme olayını yazılım üzerine anlatacağım arkadaşlar. Bu video sadece yazılımı satın alan arkadaşlar için geçerlidir. Satın almayan arkadaşlar için de aşağıda açıklama kısmında bırakacağım linkten fuatmedya.com üzerinden WhatsApp hattımıza veya direkt Telegram adresime ulaşabilir. Benden bu yazılım hakkında detaylı bilgiyi veya yazılımı satın alabilir arkadaşlar. Şimdi data birleştirme olayı nasıl yapılıyor? Öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar. Birden fazla grup gerekiyor tabii ki. Eskiden bu dataların yanına virgül koyup bir grupta yazıp çekebiliyorduk. Artık böyle bir şey kalmadı. Bu yüzden data birleştirme olayı, yani bir grup datası değil de filtreleme yaptığımızda data sayısı çok düştüğü için iki grup, üç grubu alt alta yazarak data birleştirme olayına geçeceğim şimdi arkadaşlar. Ben günlük filtre uygulayacağım öncelikle bu grup datası için. Data çekimi bitene kadar da yazılım hakkında almak isteyen arkadaşlar hakkında da ufak bir bilgi vereyim. Telegram gruptan gruba üye çekme yazılımı arkadaşlar. Kanaldan gruba veya gruptan kanala herhangi bir çekim yapamazsınız. Yaklaşık istatistiklerimize göre 35 adet Türk numarası 1000 üyeye denk geliyor. Yani 35 tane Türk numarası ile günde 1000 üye çekebilirsiniz. 35 numara 1 ila 3 gün arasında spam'a girer arkadaşlar. Bu spam sürecinde oldukları zamanlarda herhangi bir üye çekimi yapamazsınız. Numaralarınızın spamları kalktıktan sonra tekrardan çekim için kullanabilirsiniz. Yani günde 1000 üye çekmek isteyen bir arkadaş için yaklaşık 105 tane numara ile, yani hepsini 35-35 bölerek günde 1000 üye çekimi işlemi gerçekleştirebilir arkadaşlar. Yazılım istediğiniz gruptan gruba çekim yapıyor. Bunun haricinde içerisinde mesaj gönderme, yani gruptaki datalara mesaj gönderme. Mesela ben bu datayı çektim arkadaşlar. Bu gruptaki kişilere özelden mesaj da gönderebilirim. Böyle bir özelliğimiz de mevcut arkadaşlar. Şimdi data çekimi bitsin arkadaşlar. Bir data daha yazacağım altına. Kanalıma da abone değilsiniz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek. Yorumlarınız benim için çok önemli. Lütfen yani boş yorum da olsa nokta bile koysanız benim için önemli arkadaşlar. Muhakkak ki yorum yapın. Dediğim gibi yorumlar benim için önemli. Çünkü videomuzun daha çok kişiye ulaşması için de önemli arkadaşlar. Bunu daha çok yazılımı satın alan arkadaşlar için çektiğim için onlar yorum atarsa daha çok sevinirim. En azından yazılımı satın aldık, başarılı bir yazılım tarzı yorumlar da gönderirlerse de sevinirim arkadaşlar. Data çekimimiz bitsin arkadaşlar. Ben bir grup daha yazacağım şimdi ayarlar kısmına. Ayarlar kısmına bir grup daha yazacağım. Bunları nasıl birleştireceğimizi şimdi hep beraber görecek arkadaşlar. Şimdi burayı diyelim grup çekimimiz bitti. Ben şimdi bir grup daha yazacağım.
Şu şekilde bir grup daha yazdım. Kaydımız devam ediyor mu? Ediyor. Evet. Şimdi bu yaklaşık 6000 kişilik data yeter arkadaşlar. Datanızı da buradan görebilirsiniz. Bakın yanlarında tarihleri de yazar gördüğünüz gibi. Hepsinin 2022 5. ayın 15'inde girenler. Dün yani akşam, çünkü gece 12'yi geçtiği için daha bugün giren bu grupta aktif adam var mı? 16'sında 6'sında giren vardır yüksek ihtimalle. Dün akşam giren, dün giren, son 24 saat içerisinde giren herkesi şu an datamıza kaydetmiş bulunmaktayız. Şimdi arkadaşlar ben bunu kapatıyorum. Bu datayı arkadaşlar kopyalıyoruz. Öncelikle grup ismi yazdık, evet. Bu datayı kopyalayın. Kopyalayın arkadaşlar. Buraya tekrardan yapıştırın. Data kopya diye bir köşenizde dursun. Şimdi gelelim diğer grup datasını çekmeye. O orada duracak. Onunla bir işimiz kalmadı. En azından yedeklemiş olduk. Yarın bugün bu grup datasını tekrardan mesela data kopya 6'yı alıp bunu tamamını kopyalayıp datanın içerisine yapıştırıp tekrardan kullanabilmeniz mümkün. Geldik arkadaşlar yazılıma. 6 dedim, yine tekrardan bir gün filtresi istiyorum. Bundan sonra çok uzatmayacağım bu grubun datasını. Yaklaşık 1000-2000 kişi de durdurup yazacağım arkadaşlar. Siz sonuna kadar bekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buranın datasını da çekiyor. Son bir gün içerisinde aktif olan kişilerimizi. Geldik, az önce kopyala yapmıştık. Buraya bir datamız gelmişti. Bu datamızın başında şöyle bir şey yazıyor bakın. Bunu sildik arkadaşlar. Bunu da buraya aldık. Başına boşalttık yani daha doğrusu. Geliyoruz. Biraz daha artsın. Şu bitsin. Biraz yavaşlasın. Geldik arkadaşlar şimdi buraya. Bunu da kapatıyorum. Bakın aşağıya indik. Aşağı indik. Bu datayı çektik arkadaşlar. Altına yapıştırdık. Bakın. Şimdi ne oldu? Datamız. Şuradan bakarsak. Bakın 1600'e kadar geliyor. Bundan sonra 1'e düşüyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kullanabilmeniz için de kaydettiniz. Main'e bastınız. 8 numara yapıyorsunuz arkadaşlar. 8 numaramız bittikten sonra datamızı hazırlamış olduk. Yani iki grubun datasını alt alta yazarak kendimize büyük bir data oluşturmuş olduk. 3 grup da yazabilirsiniz. 3 grup için de aynı şekilde bunun altına geldikten sonra şuradaki baştaki yazısını silip hemen bunların altına bir yere eklediğinizde arkadaşlar, en altına eklediğinizde Şimdi ne oldu bakın. Bakın düzeltme yaptı bizim için. Baştaki sayıları gördünüz mü arkadaşlar? 1600'den sonra 1000'e düşmedi. Bakın şu 1600'den sonra 1700, 1800, 2000, 2500 şeklinde devam etti arkadaşlar. Yani data çekim işlemini veya toplu data çekme işlemini bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Gayet basit arkadaşlar yapımı da. Dediğim gibi kanala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.